Elbet bir gün buluşacağız. Programımız devam ediyor. Konuğumuz Senem. Senem de biraz önce dedi ki kimse yok dedin. Şimdi o zaman dışarıda kimse gören zanda mıdır?
Şimdi tabii ki sen kendini kişi zannedersen dışarıda da kişiler var dersin. Bu bir zannediştir işte. Ama sen kendine artık kişi olmadığını, bütün suretlerin ardında olanın tek olduğunu bilirsen, yani o çiçek bahçesinin tek bir bahçe olduğunu bilirsen, çiçeklerinin hepsini bazıları güzel bazıları çirkin olabilir ama sen bahçesin güzeliyle çirkiniyle, ya da ormansan işte ceviz ağacıyla, çam ağacıyla, şu ağacıyla, bu ağacıyla, hepsiyle bir bütünsün. Ama kendini sadece bir ağaç zannedersen, çam ağacıysan diğerlerini ay bunun busu şöyle, şusu, şusu şöyle diye farklı görebilirsin. O yüzden kime göre var, kime göre yok, işte kendini kişi zanneden için kişiler var, kişilikten çıkmış için kişi yok.
Çok güzel. O zaman kendini kişi zanneden için öze şu şekilde seslenebilir. Elbet bir gün buluşacağız.
Bu böyle yarım kalmayacak.
El ele mazi konuşacağız.